Herkese merhaba. Bugün elimizde İmam Gazali'nin o meşhur İhyâ-ı Ulûmiddîn eserinden bir bölüm var. Konumuz muhtesibin adabı. Yani toplumda yol gösteren, hani iyiliği yayıp yanlışı düzeltmeye çalışan kişinin sahip olması gereken nitelikler. Şimdi muhtesip kelimesi biraz tarihi kaçabilir kulağa ama aslında kastettiği rol çok güncel. Şöyle düşünün, birilerine geri bildirim verirken, bir ekibe liderlik ederken ya da sadece doğru bildiğinizi savunurken nelere dikkat etmeliyiz? İşte bu eski metin şaşırtıcı derecede güncel cevaplar sunuyor. O zaman hemen bu konuya biraz daha yakından bakalım diyorum. Bu metinlerdeki öze odaklanıp etkili rehberliğin sırlarını çözmeye çalışalım birlikte.
Kesinlikle çok ilginç ve düşündürücü bir konu. Bahsettiğiniz kaynak, yani Gazali'nin metni, bu muhtesip dediğimiz kişinin ki tarihsel olarak kamu düzenini, ahlakı denetleyen bir görevli, üç temel özelliğini merkeze alıyor. Bunlar ilim, yani bilgi, sonra vera, yani bir tür tutarlılık, takva ve hüsn-i huluk, yani güzel ahlak. Ama dediğiniz gibi bu sadece o tarihi görevli için geçerli değil. Günümüzde bir fark yaratmak isteyen, etki oluşturmak isteyen herkes için aslında çok önemli dersler barındırıyor. Çünkü işin özü şu, sadece ne söylediğimiz değil, onu nasıl söylediğimiz ve tabii kim olarak söylediğimiz de çok fark ediyor.
Evet, metin de bu üçünü, ilim, vera ve hüsnü huluk, bütün o görgü kurallarının yani adabın kaynağı olarak görüyor. İlki ilim, bilgi. Günümüzde de görüyoruz zaten bilgi sahibi olmadan fikir yürütmek, hatta müdahale etmeye kalkmak ne kadar problemli olabiliyor. Metin neden ilimle başlıyor? Neden bu ilk adım?
İlim yani bilgi en temelde kişinin neyi, ne zaman ve nasıl yapacağını bilmesi demek. Muhtesip özelinde bakarsak, bu kişi hangi durumlara müdahale etmesi gerektiğini, hani Gazali'nin tabiriyle hisbenin mevakiini bilmeliydi. Sınırları ne? Hudut diyor metin buna. Yöntemleri ne olmalı? Mecari ve olası engeller, zorluklar neler? Mevani. Bunları bilmek zorundaydı. Yani şeriatın çizdiği o sınırlar içinde kalması gerekiyordu. Bilgi olmadan iyi niyetle bile yola çıksa haddini aşabilir, fayda yerine zarar verebilirdi. Dolayısıyla ilk şart, evet, sağlam bir bilgi temeli. Ne yaptığını bilmek.
Anladım, tamam. Ne yaptığını bilmek şart. Ama galiba bilgi tek başına yetmiyor. Metnin vurguladığı ikinci ilke vera, yani takva, tutarlılık. Bu neden bu kadar önemli? Sadece bilmek niye kafi gelmiyor?
Şöyle ki, bilgi eğer eyleme dökülmüyorsa ya da daha kötüsü kişinin kendi hayatıyla çelişiyorsa Etkisini kaybediyor. İşte vera burada devreye giriyor. Kişinin bildiği doğrulara göre yaşaması, onlara aykırı davranmaktan kaçınması demek vera. Metin çok net söylüyor. Eğer kişi söyledikleriyle yaptıkları bir olmayan biri ise, yani tutarsızsa sözleri havada kalır. Hatta eleştirdiği kişiler onunla alay bile eder. Metinde geçiyor. Zira perhiskar ve veralı olmazsa fasık onunla istihza eder. Yani takvalı olmazsa günahkar onunla alay eder diyor. Hasan Basri'nin o meşhur sözü de tam buraya oturuyor. İyiliği emrediyorsan onu en çok yapan sen ol, yoksa helak olursun.
Bu tutarlılık meselesi çok kritik gerçekten. Peki, diyelim ki kişi tam anlamıyla mükemmel değil, kusurları var. Metin bu durumda onun uyarısının tamamen boşa mı gideceğini söylüyor, yoksa sadece etkisi mi azalıyor? Çünkü hani hepimizin kusurları var sonuçta.
İşte orası çok hassas ve önemli bir nokta. Metin diyor ki, kişinin kusurlu olması onu iyiliği tavsiye etmekten, yanlışı eleştirmekten tamamen alıkoymaz. Ve biz bununla muradımız fısk ile emri maruf ve memnu olur demek değildir. Yani günahkarın iyiliği emretmesi yasaktır demiyoruz diyor Gazali. Ama şunu da ekliyor hemen, ancak nasa fıskı zuhuruyla kulüpten eseri sakıt olur demek isteriz. Yani kişinin kusurları eğer insanlar tarafından biliniyorsa sözlerinin kalplerdeki etkisi tesiri azalır. Buradaki kilit nokta şu galiba. Mükemmelliyet şart değil ama samimiyet ve tutarlılık için çaba göstermek mesajınızın gücünü doğrudan etkiliyor. Hatta Peygamberimizden rivayet edilen bir hadis de var, tam bunu destekliyor. Tamamını yapamasanız bile iyiliği emredin, tamamından sakınamasanız bile kötülükten nehyedin. Yani ya hep ya hiç demek yerine samimiyetle doğruyu yaşama ve aktarma gayreti önemli olan.
Bu denge gerçekten çok mühim. Demek ki bilgi, ilim ve tutarlılık, vera gerekiyor. Ama metin üçüncü bir unsuru, yani hüsnü huluku, güzel ahlakı daha da bir vurguluyor sanki. Hatta babın aslı ve esası, yani konunun temeli, özü diyor bunun için. Niye bu kadar merkezi bir yerde duruyor güzel ahlak? Bilgi ve tutarlılık varken o niye yetmiyor?
Çünkü insanız nihayetinde. Özellikle zorlayıcı durumlarda, mesela bir tartışma anında, öfkelendiğimizde veya kırıldığımızda sadece bilgi ve prensipler davranışlarımızı kontrol etmeye yetmeyebiliyor. Metin bunu çok açık ifade ediyor. Çünkü gazap onda haic olursa onun kamına ilm ve verayı mücerret kafi olmazlar.
Meğer ki tabında onun kabulüne hüsnü huluk yardım eder. Yani öfke kabardığında diyor salt bilgi ve takva yetmez ancak güzel ahlak tabiatı buna yardımcı olabilir. Güzel ahlak dediğimiz şey ne? Yumuşak huyluluk, rıfk, sabır, öfke kontrolü, anlayış gibi erdemleri kapsıyor. İşte bu özellikler sizin tavsiyenizin veya uyarınızın karşı tarafta kabul görme ihtimalini kat kat arttırıyor. Dahası bu yolda karşılaşabileceğiniz zorluklar da var. Hakaret işitebilirsiniz, belki zarar görebilirsiniz. İşte bunlara katlanabilmek için de güzel ahlak şart. Hatta metin diyor ki güzel ahlakı olmayanın takvası bile tam sayılmaz. Çünkü zorlukla karşılaşınca kişi asıl misyonunu unutup işi kişisel bir kavgaya dökebilir.
Güzel ahlakın içinde de sanki rıfk, yani yumuşaklık, nezaket özellikle öne çıkıyor gibi anladım. Peygamberimizin bir sözü de aktarılıyor hatta. İyiliği ancak emrettiği ve nehyettiği konuda yumuşak, refik, halim, hilm sahibi yani sakin, ağırbaşlı ve bilgili, fakih olan kimse emreder ve nehyeder. Buradaki bilgili olmak yine o konuya özel bir bilgiyi mi kastediyor yoksa böyle her şeyi bilen bir alim olmak mı gerekiyor?
Hadis ve metnin yorumu burada genel bir alimlikten çok müdahale edilen o konuya özel bilgi ve anlayışı kastettiğini gösteriyor. Şöyle diyor metin, işte bunun meali onun fakihi mutlak olması şart olmadığına delalet eder. Belki onunla emr ve ondan nehyettiği şeyde fakih ve halim olmak şarttır. Yani mutlak alim olmak değil, o spesifik konuda bilgili olmak ama aynı zamanda sakin, halim ve yumuşak, refik olmak şart. Ama bilginin kendisi kadar belki ondan da fazla sunuluş biçimi vurgulanıyor, yumuşaklık ve sükunetle yaklaşmak. Metindeki örnekler zaten bunu çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Evet, o örnekler harikaydı gerçekten. Mesela Halife Memun'un hikayesi. Kendisini çok sert eleştiren bir vaize verdiği cevap inanılmaz yani.
Değil mi? Düşünün, halife gücünün zirvesinde ama diyor ki behey Adem, rıfk ile söyle, Allah senden daha hayırlı olanı Musa ve Harun'u benden daha şerli olana Firavun'a gönderdiğinde bile onlara ona yumuşak söz söyleyeyim, belki öğüt alır veya korkar diye emretti. Bu en tepedeki otoritenin bile kendisine yapılan uyarıda nezaket ve yumuşaklık beklediğini, bunun ilahi bir prensip olduğunu nasıl içselleştirdiğini gösteriyor. Sertlik en haklı durumda bile kapıları kapatabiliyor işte.
Bir de Peygamberimizin hani zina etmek için kendisinden izin isteyen gençle olan diyaloğu var. O da müthiş bir empati ve iletişim dersi gibi.
Genci azarlamak yerine ona sorular soruyor. Bunu annen için ister misin? Genç dehşet içinde hayır deyince, işte insanlar da kendi anneleri için bunu istemezler diyor. Sonra aynı soruyu kızı için, kız kardeşi için, halası, teyzesi için tekrarlıyor. Her seferinde aynı cevabı alıyor ve genç anlıyor ki kimse kendi yakını için bunu istemez. Sonra Peygamberimiz elini gencin göğsüne koyup dua ediyor. Allah'ım kalbini temizle, günahını bağışla ve iffetini koru. Sonuç ne? Metinde geçtiği gibi o genç için zinadan daha tiksindirici bir şey kalmıyor. İşte yargılamak yerine anlamaya çalışmanın, nezaketin gücü bu olsa gerek. Müthiş bir dönüşüm.
Kesinlikle. Başka bir örnek de Sıla bin Eşyem var. Elbisesinin eteği, izarı, yerde sürünen bir adam görüyor. Arkadaşları hemen adama sert çıkışmak istiyor ama Sıla onları durduruyor. Adama nazikçe yaklaşıp diyor ki, "Ey yeğenim, senden bir ricam olacak. Şu eteğini biraz yukarı çeker misin?" Adam hemen hay hay baş üstüne diyerek kabul ediyor. Sıla sonra arkadaşlarına dönüyor ve şu dersi veriyor. Eğer siz ona sert davransaydınız muhtemelen hayır yapmam der size hakaret ederdi. Nezaketle hem amacına ulaştı hem de gereksiz bir gerginliği önledi. Çok basit ama çok etkili.
Abdullah bin Muhammed bin Ayşe'nin hikayesi de beni çok etkiledi. Sarhoş olup bir kadına sataşan Kureyşli bir genci, kalabalık neredeyse linç edecekken kurtarıyor. Evine götürüyor, ayıltıyor ve sonra onu utandırmak yerine onurunu hatırlatarak nazikçe öğüt veriyor. Kendine yakıştırıyor musun? Şerefine yazık değil mi? Kimin evladı olduğunu unuttun mu? Allah'tan kork ve bu halden vazgeç. Sonuç ne? Genç tövbe ediyor, ilim yoluna giriyor. İbni Ayşe'nin şu tespiti o kadar önemli ki, bazı insanlar iyiliği emreder, kötülükten nehyederler ama sertlikleri yüzünden onların iyilikleri bile kötülük olur. Tüm işlerinizde yumuşaklığı benimseyin ki istediklerinize ulaşabilirsiniz. Bu günümüzde de o kadar geçerli ki. Bazen en iyi niyetli eleştiriler bile üslup yüzünden tam tersi etki yapabiliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hatta bazen fiziksel bir müdahaleden çok daha etkili olan şey doğru zamanda doğru kişi tarafından doğru bir niyet ve halle söylenen tek bir söz olabiliyor. Bişir bin Haris'in hikayesi mesela. Elinde bıçakla bir kadına sataşan, kimsenin yanına yaklaşmaya cesaret edemediği kabadayı bir adamın yanından geçerken sadece omzuna dokunuyor ve diyor ki, Allah seni ve yaptığını görüyor. Sadece bu. Adam o anda yere yığılıp kalıyor ve sonrasında tövbekar oluyor.
Bu olay sözün ve söyleyenin halinin, yani o manevi etkinin kaba kuvvetten çok daha tesirli olabileceğini gösteriyor. Belki de en etkili müdahale bazen en az görünen müdahaledir.
Bu örnekler gerçekten yumuşaklığın, yani rıfkın ve nezaketin gücünü çok iyi anlatıyor. Peki, güzel ahlakın diğer boyutları neler? Sabır mesela, o da önemli bir tamamlayıcı gibi duruyor.
Evet, sabır olmazsa olmazlardan biri olarak geçiyor metinde. Çünkü insanlara tavsiyede bulunmak, onları bir yanlıştan alıkoymaya çalışmak her zaman olumlu karşılanmayabilir, hakarete uğrayabilirsiniz, dışlanabilirsiniz, hatta belki zarar bile görebilirsiniz. İşte bu noktada metin diyor ki, Allah'tan sevap umarak sabretmek gerekir. Lokman aleyhisselamın oğluna verdiği ve Kur'an'da da geçen o meşhur öğüdünü hatırlatıyor. Yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır ve başına gelene sabret. Bu ayet bile sabrın bu görevle ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor aslında. Hele günümüzün şu online tartışma ortamlarını düşününce bu sabır tavsiyesi daha da bir anlam kazanıyor sanki.
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz. Bir de metinde dikkatimi çeken başka bir nokta oldu. Dünyevi bağları azaltmak ve insanlardan beklentiyi kesmek. Yani bir nevi ilişkilerden ve çıkarlardan bağımsızlaşma durumu. Bunun sebebi ne olabilir?
Sebebi çok mantıklı aslında. Bağlılıklar, yani metindeki ifadeyle alayık ilişkiler, bağlar korkuyu arttırabilir diyor Gazali. İnsanlardan bir çıkar veya onay beklentisi, yani tama ise doğruyu söylemekten çekinmeye, taviz vermeye, yani müdahaneye yol açabilir. Hani şu kedisi olan şeyhin hikayesi var ya metinde, o bunu müthiş özetliyor. Şeyh, komşusu olan kasaptan kedisi için her gün bir parça et ya da iç yağı gude alırmış. Bir gün kasapta dine aykırı bir durum görüyor ama hemen müdahale etmiyor. Önce eve gidiyor, kediyi evden çıkarıyor, yani kasapla arasındaki o küçük çıkar ilişkisini, o beklentiyi kesiyor. Ondan sonra dönüp kasabı uyarıyor. Kasap tabii öfkeleniyor, bundan sonra kedine et yok diyor. Şeyh de gayet sakin cevap veriyor. Ben zaten kediyi evimden çıkarmadan, yani senden beklentimi kesmeden gelip sana ihtisap etmedim, uyarıda bulunmadım.
Müthiş bir prensip gerçekten. Yani bir beklentin varsa özgürce ve tarafsızca konuşamazsın, uyaramazsın diyor aslında.
Aynen öyle. Halktan sürekli bir onay bekleyen, aman herkes beni sevsin modunda olan birinin gerektiğinde insanları uyarma veya bir yanlışa işaret etme görevini etkili bir şekilde yapamayacağı vurgulanıyor.
Bu belki de iş hayatında veya sosyal ilişkilerimizde aman şimdi tatsızlık çıkmasın, aman kimseyi gücendirmeyeyim derken doğruyu söylemekten çekindiğimiz anları bize hatırlatıyor. Hatta Ka'b el-Ahbar ile Ebu Muslim el-Havlani arasındaki o diyalog da bu gerçeği doğrular nitelikte. Ka'b Ebu Muslim'e soruyor. Kavmin arasındaki itibarın nasıl diye Ebu Muslim iyidir diyor. Ka'b ise Tevrat'ta okuduğunu söylüyor. Kişi iyiliği emredip kötülükten nehyederse kavmi katındaki itibarı, sevgisi azalır. Bunun üzerine Ebu Muslim, Tevrat doğru söylemiş, Ebu Muslim yalan söyledi diyerek aslında bu görevin kişinin popülaritesini azaltabileceğini kabul ediyor. Yani doğruyu söylemenin bir bedeli olabileceğini bilmek ve buna da hazırlıklı olmak gerekiyor anlaşılan.
Evet, gerçekten üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir çerçeve sundu bu metin bize. Şöyle bir toparlayacak olursak, etkili bir rehberlik, yapıcı bir eleştiri ya da bir yanlışı düzeltme çabası için üç temel direk var gibi. Birincisi, ne yaptığını bilmek, ilim. İkincisi, söylediklerinle tutarlı olmaya çalışmak, vera. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, güzel bir ahlaka, özellikle de yumuşak huyluluğa ve nezakete, hüsnü huluk ve rıfk sahip olmak. Bütün bunları yaparken de sabırlı olmak ve insanlardan beklentiyi keserek bağımsız kalabilmek de bu süreci tamamlayan, destekleyen unsurlar.
Ana fikir şu galiba, yaklaşımımız yani nasıl söylediğimiz en az ne söylediğimiz kadar, hatta bazen ondan daha da önemli. Niyetimiz ne kadar iyi olursa olsun, seçtiğimiz yöntem, üslubumuz mesajımızın hedefine ulaşıp ulaşmayacağını, kalplere dokunup dokunmayacağını belirliyor. Ve bu ilkeler, evet yüzlerce yıl önceki bir toplum görevlisi için yazılmış olabilir ama bugün bir yöneticinin çalışanına geri bildirim verirken, bir ebeveynin çocuğunu eğitirken, bir arkadaşın diğerine destek olurken, hatta toplumsal bir meselede fikir beyan ederken hepimizin aklında tutması gereken, zamana meydan okuyan ilkeler. Bilgi, tutarlılık, nezaket, sabır ve beklentisizlik. Bunlar etkili ve bilgece bir iletişimin anahtarları gibi duruyor gerçekten.
Peki, o zaman dinleyicilerimize son bir düşünce sorusu bırakalım mı? Abdullah bin Ayşe'nin uyarısındaki gibi bazen en iyi niyetli iyilik yapma çabamız bile sırf yöntemimizdeki o sertlik veya nezaketsizlik yüzünden aslında bir kötülüğe dönüşebilir mi? Ya da Bişir el-Haris örneğindeki gibi en etkili müdahale bazen en az müdahale midir? Yani doğru zamanda, doğru bir ruh haliyle söylenen, kalbe işleyen tek bir söz mü asıl farkı yaratan? Günümüzün bu kadar gürültülü ve karmaşık iletişim ortamında başkalarını olumlu yönde etkilemenin, onlara gerçekten yol göstermenin en bilgece, en nazik, en etkili yolu ne olabilir acaba? İşte üzerine düşünmeye değer bir soru.